Yürü ulan.
Pembe!
Bismillah. Ne olur ulan? Komiserim bismillah ne olur.
Ferhat'ın cinayetini araştırıyoruz Pembe.
E, cinayeti mi araştırıyorsun canım?
Evet. Belki sen bize yardımcı olabilirsin diye düşündük.
Ben mi? E, niye be? E, ben nereden bileyim kim kurşunladı?
Kurşunlandığını söylemedim ki. Nereden biliyorsun kurşunlandığını? Yoksa cinayetle ilgin mi var?
E, ne ilgisi? Hani şey oldu ya, yani şey oldu, ne oldu? Onlar şey dediler, e, vuruldu dediler. Hani ondan şey yapıyorum.
Ha, bu cinayeti işleyeni ya da azmettireni yakalarsam...
Yani ben... Yakalarsa?
Yakalarsam en az kırk yıl hapis yer.
Ciddi mi dersin? Kırk yıl mı dersin? İyi hal indirimi falan olmuyor mu komiserim?
Olmaz. Bitti o, bitti.
Deme be.
Hem idam cezasının tekrar çıkma ihtimali varmış. Bakarsın idam ederler.
Eyvah.
Sen niye korkuyorsun be kadın? Sen mi öldürdün sanki Ferhat'ı?
E, yok canım, ben niye öldürteceğim? Ferhat'a üzülürüm, ondan öyle eyvah çağırıyorum.
İpuçlarını topluyoruz. Birkaç güne kalmaz suçluları yakalarız.
Oldu canım oldu. Muhabbetine de doyum olmuyor. Şimdi gidiyorum, haydi iyi günler.
Gitme! Hep senin yüzünden Pembe. Sultanı Ferhat'a verseydin, şimdi çocukcağız sağdı belki de.
Bir git be, bir git be. Zaten üzülürüm, iyice beni kahretme.
Nasıl korktu ama değil mi Salih?
Bu korku ona yeter komiserim.
Hadi gidelim oğlum.
Kız bak Fatoş, çok güzel oldu değil mi lan?
Ay çok güzel oldu. Bayıldım vallahi, harika oldun.
Hala aklım almaz senin bu yaptığını be Sultan. Hiç mi sevmedin Ferhat'ı?
Kız, bu gelinlik nedir üstünde böyle?
Evleniyoruz ana. Rauf kendi fabrikasında özel olarak diktirmiş bu gelinliği.
Kızım sana yuh olsun be. Bari oğlanın kırkı çıkaydı da öyle evleneydin.
Ulan? Hangi ulan?
Kız hangi oğlan olacak? Ferhat'ı derim. Zilli karı. Ulan hemen unuttun mu Ferhat'ı?
Aman kız ana. Kendime zengin bir koca buldum. Bırak da tadını çıkarayım be.
Allah'ım yarabbim, bu kız beni öldürecek. Ulan siz de gözümün önünde öyle dikilmeyin, oturun lan bir yere. Vicdan azabım yetmez. Bir de bu kalkar böyle davranır. Bu küpeleri de sıktı ha kulağımı, üf be üf.
Hayrola canım, niye geldiniz ha? Ha?
Beter Ali'nin sana anlatacakları varmış.
Hayırdır Beter Ali, ne anlatacaksın? Gel bakayım.
Pembe.
Söyle canım.
Bu kızın başkasıyla evlenmesine sakın izin verme. Bizim orada bir olay yaşandı, onu sana anlatmam lazım.
Ne olayı yaşandı ulan?
Gerçeküstü bir olay. Hatta sır kapısına, gizli dünyalara, kalp gözüne de çıktı bu hikaye.
Hı, nedir ulan o hikaye?
Bizim orada bir kızla bir oğlan tıpkı bu Sultan'la Ferhat gibi birbirlerini çok seviyorlardı.
Evet.
Kızın anasıyla babası ama özellikle de anası bunların kavuşmasına izin vermedi.
Evet sonra?
Sonra oğlanın cesedi bulundu bir gün. Kızın anası yaptırmış dediler. Oğlanı öldürtmüş dediler.
Vay domuz karı vay. Kızı vermemek için öldürttü oğlanı ha.
Aynen.
Lan gördünüz mü ne kansız karılar vardır.
Sonra kızın anasıyla babası kızı başkasıyla evlendirmeye kalktılar. İşte o anda...
İşte evet o anda.
İşte o anda çocuk mezarından çıkıp kızın anasıyla babasının evine geldi.
Lan doğru mu dersin Beter Ali anlattıkların?
Yeminle. Kızın hem anasını hem de babasını öldürmüş çocuk.
Anasını da yani öldürüyor.
Önce anasını öldürmüş zaten.
Değil mi? Eyvah. Lan.
Sakın Sultan'ı verme Pembe. Yoksa Allah korusun aynısı senin başına da gelir.
Tabii tabii gelir. Yok anam yok. Evlendirmem hayatta olmaz. Sultan! Hayatta olmaz, evlenemezsin kızım.
Öyle oldu işte. Şimdi doğru Pembe'nin odasına.
Ödü kopacak Pembe'nin ödü. Bismillahirrahmanirrahim.
Durma arama.
Sultan çık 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 Sultan çık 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 çık.
Duymuş mudur acaba seni?
Hı? Ya sen bir daha garanti al, cikcikle bakayım.
Çık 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 çık.
Hepinizi siklerim.
Hadi bakalım.
Ha.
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 Geldin mi be Ferhat? Bu ne lan Allah belanı? Geldi şu anamı korkut be Ferhat. Hala zengin koca der durur.
Aa.
Çık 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 çık.
Sen merak etme Şahanem. Pembe abla beni bir görsün artık zengin kocanın lafını bile etmeyecek. Herkes uyudu mu Şahanem?
Uyudu uyudu gel.
<laughs> Aa.
Hadi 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 kapı kapı. Sakla sakla sakla.
Uyan ey fani, uyan! Uyan! Fani! Uyan ey fani, uyan! Şş, alo! Şş, Pembe abla uyansana ya. Şş, alo ya, Pembe abla ya. Şş, alo uyansana ya.
Ah, ana!
Ay, Pembe abla!
Anam! Anam!
Ee,
Anam! Aa,
ben Ferhat'ın ruhuyum.
Aa, kurban olsun Pembe abla. Ferhat Efendi. Yok anam, anam, yok anam, kurban olsun. Abla, kurban olsun. Ay, hortlak bir.
Kaçma.
Ay, ay, Yap, yapma.
Gel buraya.
Kurban olsun Pembe abla oğlum. Senin ne işin var burada?
Ruhum huzur bulmadı.
Gel.
Sultan'la evlenmemize izin vermedin Pembe abla.
Baba. Aa, baba.
Üstüne üstlük beni öldürttün.
Kurtar baba. Lan öyle hasretleri lan. Defolup git dur içinde yatsana oğlum sen. Ne var oğlum ortayıp geldim başıma.
Sultanı zengin kocaya vermeyeceksin.
Yok yok tövbe yoksa.
İki elim yakanda olur.
Allah rahmet eylesin lan. Lan altıma kaçıracağım.
İtiraf et.
Ay, İdiyorum.
İtiraf et gel buraya. İtiraf et. İtiraf et yoksa her gece gelirim.
Ay, ay gir. Yürü yürü yürü. İmdat! Komşular! Ferhat'ın mutfağa geldi. İtiraf edeceğim lan, itiraf edeceğim. Komiserim.
Ne oluyor be?
Amma korkmuş be.
Aldı dersini. Aklı başına gelmiştir artık.
Karakola gitti galiba. Hadi biz de gidelim.
Hadi gidelim. Hadi.
Hadi.
Bir dakika Pembe abla.
Lan bırak beni. Komiserim. Kalk anam kalk, hortlak gördüm.
Ne diyorsun be kadın, ne hortlağı?
hortlak. Hortlak gördüm komiserim. Yemin ederim hortlak gördüm komiserim. Ferhat'ın hortlağını gördüm.
Saçmalama be kadın. Gene gizli dünyaları, sırlar kapısını falan seyredip uyudun değil mi? Üf. Bu programlardan sonra böyle asılsız iddialar arttı. Yok hortlak gördüm, yok cin çarptı.
Ya ya öyle komiserim.
Lan ne programı be? Gerçek hortlak diyorum sana ben. Ferhat komiserim mezarında rahat etmemiş, kalkmış gelmiş benim evime girmiş.
Ya bırak be kadın, deli deli konuşma.
Komiserim al. Al beni komiserim, tevkif edin ha. Ben itiraf ediyorum. Bu Ferhat'ın azmettiricisi benim.
Ne? Sen misin?
Komiserim yemin ederim ki beni öldürün demedim. Ben sadece kaçırın dedim. Mafyaya ama öldürmüşler çocuğu.
Bittin sen kadın, bittin. Hem sultanı vermedin çocuğa, hem de öldürttün öyle mi?
Peki Pembe,
Hı.
pişman mısın?
Aa, gibi pişmanım. Ya ben nasıl böyle bir şey yaptım hala aklım almıyor.
Mesela zamanı geri almak mümkün olsa, Ferhat ölmese mesela, sağ olsa, şu kapıdan girse, dese ki sultanı bana ver, verir miydin?
Hı. Vermez miydim komiserim? Tabii. Bak yuvalarını kendi el cehizlerimle yapardım.
Yuvalarını bile yapardın öyle mi?
E, e, öyle tabii ya. Düğünlerini bile ben yapardım.
O kadar pişmansın yani.
Balayına bile gönderirdim komiserim. Keşke Ferhat ölmeyeydi.
O zaman Ferhat şu kapıdan içeri girsin bakalım ha? Ne dersin Pembe?
Aa, komiserim yani film gibi mi çekiyoruz, şaka yapıyorsun?
Hadi gelin.
Merhaba Pembe abla. Oo.
İşte sen hortlak değil misin oğlum?
Yo ben yaşıyorum Pembe abla. Sultanı zengin kocaya vermemen için sana bir numara yaptık. <laughs>
Oğlum nasıl olur, mafya seni öldürmedi mi? Sen mortu çekmedin mi?
Yo bak. İşte kanlı canlı duruyorum. <laughs>
Sana ders vermek için numara yaptık Pembe.
Ee.
Ferhat ölmüş gibi davrandı ki azıcık vicdan azabı çek diye. Yaptığından utan diye.
Lan demek ki hepsi numaraydı ha.
Öyle numaraydı.
Ölmedim ben işte. <laughs>
Ölmedin ama şimdi öleceksin. Gel ula buraya.
Susun! Kes! Pembe! Sen daha az önce Ferhat ölmemiş olsun, kızımı ona vereceğim demedin mi?
Yok demedim öyle bir şey, hiç hatırlamıyorum.
Ya.
Şimdi de inkar ediyorsun öyle mi? Salih!
Buyurun komiserim.
At bu kadını nezarete, hatırlayana kadar da çıkarma.
Tamam hatırladım hatırladım komiserim. Nezarete hiç gerek yoktur ha. Doğrudur evlendireceğim dedim ha. Evlendireceğim onları söz.
Ha şöyle, yola gel bakayım. Hadi bakayım hepiniz dışarı çıkın. Yallah!
Yallah.
Hadi. Hadi.